Enes lan koltuğa bakıp korktuğunu bulsana.
Bulamam ki, klipler silindi.
Lan yok YouTube'dan.
<laughs> Ben bunu hiç bilmiyordum lan.
Evet evet.
Ekibe bak yalnız ya. Yemin ediyorum bak Jurox, Eray, ben, Berkcan, Efe, Ferit, Şükrü, Elanur, Elanur kızımız, ee, Selin, Aycan, Gülce, Öykü Serter, Sezen Desina.
Kemal, buldum.
Ekibe bak. E, Ela'ya dans etmeyi biz öğrettik tabi oğlum.
Buldum ben.
Buldun mu atsana.
Atıyorum sese.
Efe'yi saydım.
sıfır elli yediyi aç ya da sıfır elli beş falan.
sıfır elli beş mi?
Aha, ellileri aç oradan izle.
Aha oğlum. Yok et.
Ya hadi Emre senden ne böyle şey çıktın ya.
Kemal kimle yaşıyorsun? Kimseyle oğlum, tek yaşıyorum.
Kemal haftaya sana geleyim mi lan?
Arkandan geçin. Onun Oy! Onun avradını sikeyim. Lan bu koltuk. Orospu çocuğu da orada oturuyor ya şöyle koltuk.
Hayır oraya niye dönüyorsun ki sen durup dururken amına koyayım?
Ben sen- Ben ne bileyim amınım, koltuk oturuyor orada. Yakın bana bir şey var, onu hissetmişim orada, anladın mı?
Bir de golf fitte korkuyorsun. Korku oyunu diyor amına koyayım.
Baksana. Onu avradını. Ben korku oyunu da değilmiş amına koyayım. Golf itmiş.
Haftaya sana geleyim
Bak bak. Arkandan geçin. Onun Oy! Onun avradını sikeyim. <laughs> Çok saçma amına koyayım.
Sıçıyorsunuz abi.
Baba bu ne? <laughs> Bu neymiş Allah aşkına ya? Biri de demedi mi aga? Ferit bir tane omzuma vur. Amına koyayım öyle vur. Lan onu bilmem lazım amına koyayım.
Tamam, vururmuş gibi mi ya?
Krav Maga yapacaktım.
Tamam, vururmuş gibi yapıyorum.
Tamam bak mesela. Vur. Adamı öldürürüm ha bak. <laughs> Vallahi boğu veriyordum Ferit abi, gördün mü orada? Birden yere yatırıyordum bak az daha.
altmış bin yetmiş Acilen giriş yapmamız lazım.
Rakipti galiba. Rakipleriniz. Nereden transfer?
Mekanikte para yok. Vallahi para yok.
Sallay. Mekaniği ne yapacaksın kardeşim? Sen ben bak ben planı kurdum.
La dayı dur hele bir bak hele ya. Eve bir baksana alkolü eti götü Allah aşkına şuna.
Oğlum sokmamız lazım. Beni buraya sokmanız lazım. Vallahi başka türlü olmaz.
Ne alacaksın?
Şuraya çadır neyin kurarız? Orada otururuz be.
Çadır.
Ne diyorsun gaye?
Buraya çadırı ne yapacağım? Ben sana buranın en yukarısına
Ha ya.
Nasıl oturtacaksın acaba bu kadar in- insan varken?
Onların hepsi kafayı mı kırdı kanka?
Baba ya bugün bir şöyle klipleri izledim Avelgers'te de, inanılmaz iyi oğlum. O G T A Avelgers inanılmaz iyi. İnanılmaz komik. Yani dışarıdan bak kendim yaşadım yine de hayvan gibi güldüm amına koyayım ya. Çok güzeldi ya Avelgers.
Baba anca öyle bir şey olacak. Anca böyle çocuklar herkes böyle hadi oynayalım dönüyoruz bilmem ne. Çağrı dahil bu arada. Cafer dahil. Herkes diyecek oynayacağız bilmem ne, öyle girerim ben haftada bir falan. Başka türlü he. Cafer dahil aynen öyle.
Biri dedi
Hayır, o kadar yolu
Ya takipçi.
Bosslayf bu abi diye geldi herif ya.
Sahaya oyuncu mu girdi?
Çocukları çağırayım.
Delimine mi lan o?
Burada biri atlamıştı amına koyayım içeri. Dur ya bunların toplu... Oğlum bu Boss Life lan. Aga.
Yemek söylediyse
<laughs> Bunu hatırladınız mı?
Tıkanmayayım, bir lahmacun gömerim.
Onu nasıl yapayım?
Dost olabilir.
Çok
Burada abi kamera.
Abi kamera.
Oğlum Big Boss Life'e giderken de bu abiyi gördük ya havalimanında.
Sözlü olayı yapacak şimdi. Bak izle dur, Kemal yapsın.
Ya şu kafamı çalma şunu artık.
Ver şunu.
Hayır.
Atma atma.
Ne?
Zayıf mısın ya?
Ya sikerim senin belanı ha. Ablam mı?
Ablam mı?
Bıyığı da mı görmüyor?
Arabanın o. Ya bak bana doğru şey yapma.
Allah'ım inşallah uçmaz ya.
Olurum direkt. Heh. Tamam.
Uçtu uçtu uçtu.
Nasıl zehirli bir hayvanla şurada kapıştım.
Nerede? Nerede?
Düz abi.
Gayet basit. Çekiyor mu?
Abi. Abi o biraz... abi. Abi, abi o öldü abi.
Hiçbir şey olmaz.
Ha bir şey olmaz.
Balık bize bir şey yapmadı bize.
Bir şey olmaz diyor. Vatos ters duruyor suyun üstünde. Kendine gelemedi on saniye.
İnanılmaz ya.
Oğlum benim en sevdiğim kameramanın saldırıyordu ya.
Hoş geldin Berkcan.
Hepinize merhaba.
Nasılsın?
Kötüyüm. Az önce bir olay
Gel böyle.
Bunlar ki Bunlar kesit direkt oğlum.
yargı dağıtan.
<laughs> Ya bir bulamadım Funny Moments be.
Lan mal, dinledin mi sen beni?
Neyi dedim bir daha söyle.
Çarşıda şeyde, kapalı çarşıda mı nerede? Kameramana bir tane teyze saldırıyordu.
<laughs> O neydi lan?
Hatırlıyor musun?
Eee bizim boss site'da.
Boss site'da. Ne olduğunu kimse anlamıyor, vuruyor sürekli teyze.
<laughs> Ya dur oğlum dur, bunu bu değil bu değil dur.
Teşekkür ederim, sağ olun. bin dokuz yüz seksen dört Marsilya.
Hmm.
Efsane. En sevdiğim parça. Bu değil, bu değil.
Dur biri bu.
Tamam da yani bir kere koydum mu
İzle izle, bel arkasını izle.
Kanka düzgün vur Allah aşkına ya.
Bel arkasını kes.
Ya sıktı. Bir saattir bunu
Aga, aga oradaki dur kanala bir gireyim. Ya bu yıl şu amına kodumun koronası olmasa var ya neler neler ya. Şimdi yine mikrofonu tokatlayacağım ha. Mahvetti, mahvetti ya. Evet, alınan ilk klip hiç <laughs> hiç şaşırmadık. Sezen Hanım. <laughs> Yani gerçekten gram şaşırtmadı bu durum. <laughs> Oh. Bu ne lan?
Yokluğunda. Yok mu peki?
Ben de yok.
Deli deli, bu da ayrı manyak, ben sana söyleyeyim yani. Bu da ayrı manyak yani. Bu ne?
Ah, bak buyur.
Geğirdim ama umarım duymamışlardır ya.
Sürekli yapıyorsun.
Aa, harekete bak bak. Şöyle hareketlere bak.
Bak şu
Tarkan dansı, o Tarkan dansı.
Tamam şimdi. Bak bak görüyor musun kıvırtmayı?
Baba da kıvırtıyor ama ha bak fena, görüyor musun? Bunun devamı var mı lan? Yok. Doğru, bunlar YouTube'a atıldı sonra. Burada <laughs> burada öyle bir şey vardı ya. Bu ne?
Ay ay miau. Hav hav.
Ben nereye geldim?
Baba bu program var ya tam <laughs> değil. Neymiş?
Sola çık. Oğlum kız söylüyor, ben değil. Şarkı
Şurası ayıp.
Şimdi sen de. Ne yapıyorsun oğlum?
Bu. Oğlum sen neler yaptın?
Şimdi sen de.
Yapma. Yapma oğlum.
Yapma oğlum.
Ya ne yapıyorsun?
Yapma.
Gözlüğü al oradan, gözlüğü al.
Ana avradını sikeyim. Ulan
Karşındakinin kişisel bakımını göm. İnsan bir elli bin tane insanın karşısına çıkmadan önce biraz kendine bakar.
Aa.
Kendine misin sarhoş Selin Kidil'e ayar veriyor.
Yani.
O
elli bin kişinin karşısına çıktığında kendine bakar diyor.
Yukarıda benim jilet maküş.
Hayır, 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 hayır. Şaka.
Aa, ne oluyor? Ne oluyor?
Sen benim neremi nereden biliyorsun ki bana jilet?
Görmeden tahmin edebiliyorum.
Bir dakika, get out the way bitch diyordu Berkcan abi. Get out the way.
Büyük ihtimal.
Şurası da amına koyayım Berkcan olmaya çalışıyordu ya şey boyu. <laughs> iki bir get out the way. Boom. Baba bu kendine üstün FIFA ka- kapışması mı?
Şöyle bir şey yapayım. Elimde çok kolay sorular var. Pazarlığa girelim.
Matlı mı mırış mi?
Şöyle bir şey yapayım.
Matlı mı matlı mı mırış mi?
Elimde
Aga. Ben burada hastalanmıştım, hatırladınız mı? Ben burada yanlışlıkla neyi kapattım lan? Ben burada hastalanmıştım.
şöyle bir şey yapayım.
Benim burada kulağıma su kulağıma su kaçtı, benim ateşim çıktı amına koyayım ya. Enayi hasta mıydı?
Elimde çok kolay sorular var.
Aga be.
Pazarlığa girelim.
Aga be. Matlı mı mırış mi? Ferit Rage diyor. Dur bakayım başka. <laughs> Bir tane şey vardı ya. Aycan'la benim bir tane sahne vardı ya. Bu ne lan?
Biz hızlı hızlı oynarız ya, değil mi?
Tak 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 alırız böyle direkt.
Yere atın yere. Döküp yere atın, daha kolay oluyor.
Anlaşmak yok lan ağzını
Biz Berkcan'la fırça yiyip duruyorduk ya burada.
Abi ben bunu yapacağım.
Habire fırça yiyorduk, hatırlıyorsunuz mu onu? <laughs> Matlı mı mırış mi? Matlı mı matlı mı?
Evet.
Sezen.
Elanur ve Sezen.
Duymadı ki, at at.
İki kavgalı rakip çıktı meydana ama abi bir dakika bir bitireyim cümlemi.
Vallahi
İki kavgalı olan
Oğlum çok güzelmiş ya. Vallahi çok güzelmiş ya. Olay sistem on numaraymış. Aa ben bunu ne pislik yaptım ben burada ya.
Ulan var ya, bin beş yüz lira daha aldın ya bir de. bin beş yüz lira daha aldın ya bir de.
Kemal. Kemal.
Şükrü yanlış cevabı veriyor.
Bravo.
Bravo.
Selin Hanım hemen şöyle ipten alıyoruz.
Bravo. Bravo. Bravo.
Jirox'un inanılmaz atlayışı mı?
Eray çık öleceğim.
Çık lan çık.
Evet. Kıvanç Tatlıtuğ atlayışı.
Dışarıya sıçrattığı suya bakar. Şuna bakar mısın?
Tabii ki tabii ki. Jirox. Rovaşata çekecekmiş.
Peki Elanur'un gülüşü, Elanur'un Elanur kızımızın gülüşü. Matlı mı mırınç mi? Oğlum bir sürü bir sürü şey var ya. Klip var.
YouTube. Bir dahaki Big Boss abi izlemeyin, <laughs> Kemal yayında izletiyor. Aynen öyle. Seneye tekrar izletirim. <laughs> Seneye tekrar izletebilirim yani.
Bir kar tanesi ol eri ağzımda.
Nice. Güzel. Güzel. O halde haydi o zaman bir